Şu konuyla alakalı bir soru gelmiş. Yani bayanların rükû meselesi hususunda ihtilaflar var şeklinde bir soru gelmiş. Olması gereken nedir?
Rükû. Şimdi evet farklı bir konu. Şimdi e, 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 verke'u vescudu der Kur'an-ı Kerim. Verke'u yani rükû yapınız. Herkesi kapsıyor bu. Yani fıkıh kitaplarını biliyorsunuz. Fıkıh kitaplarında meseleler anlatılırken e, efendim işte en kolayından işte Nurul İzah'ta, Mülteka Lebur'da, Mecmu'l Enhur'da, efendim İbn Abidin'de, efendim Fetva Hindiye'de, işte El İhtiyar'da, El Hidaye'de, bunları sayalım ki hem kitap isimleri de efendim bunlar hep e, Hanefi mezhebinin önemli fıkıh kitapları. Şimdi burada olayı incelediğimiz zaman efendim e, namazı şöyle kılın der, orada anlatır. Onda ve fin nisa der orada, kadınların yapısı. Mesela işte ta, celseye oturulduğu zaman işte erkekler ayağını diker der, o ve yeteverrekü der, ayağını ikisini yere yatırır der. Kadınların durumuna gelince diye orada bir bab açar. Yani bir konu e, söyler. Onlar böyle yaparlar der. E, ondan sonra mesela efendim e, tekbir hususunda efendim e, hizavu züneyhi der. Erkekler ondan sonra kulak hizasına kadar ellerini kaldırır der. E, şehmete yüzüne kulak yumuşakları ayrıntıyı söyler. Ama yani kadınların mesela tekbirine gelince ve fin nisa der. Efendim e, hiza menkibeyhi der. Hiza menkibeyhi. Yani o omuz hizasına der. Şimdi orada mesela fıkıh kitapları erkekler diyor tahte sürre der, işte göbek altında ellerini bağlayacak der. Ondan sonra ve fevka sedyeyhi der. Mesela kadınlar ikisi böyle. Geçen biri diyor ki hocam diyor efendim bir hadis gördüm diyor. Böyle eller bağlan bu. Ananla alakalı dedim ya. Şimdi öyle bir hadis görmüş de yani yukarıya doğru. Annesiyle alakalı hadisi bana şey. Neyse yani kadınların ellerini böyle bağlarlar. Ondan sonra erkekler tehte sürre der efendim. E şimdi şimdi burada olaya rükûa baktığımız zaman rükû, kadının rükûsuyla erkeğin rükû arasında farkı yok. Yani ikisi de efendim bel düz olması gerekiyor. Erkek e, elle daha güzel tarif edebilirim. Yani erkek e, vücudunu düz tutar.
doksan derece.
doksan derece, bravo. Kadınlarınkisi şu dizlerini şöyle büker, hafif de belini kaldırır. Yani orada edebe efendim şey olsun diye. Erkek şöyle net efendim bu şekilde durur. Ama kadınlarınkisi dizlerini büktüğü zaman efendim biraz da belini büker bu şekilde. Ama bazıları bakıyorsunuz kafayı şöyle eğiyor, e, rüküye gitmiyor. Yani el tarifi daha güzel olacak herhalde. Kafayı eğdin sen rüküye gitmedin, kafanı eğdin sadece.
Burada belin gitmesi lazım. Belini hafif bükersin, dizlerinde şey yaparsın. Bu şekildedir. Yani bu şekilde rükûya sadece kafasını eğip de böyle rükûya gitmediği zaman rükûsu olmaz ha. Ona dikkat etmek lazım. Yani bunu iyi izah etmek lazım. Kitaplarda bunlar ayrıntılı bir şekilde bildiriliyor. Yani şimdi burada bütün mesele bu. Yani erkek net olarak herhalde açı olarak gösteriyordur. Ee, şimdi erkek net olarak bu şekilde durur. Kadınlara gelince burada dizini büker. Efendim biraz hafif belini büküp o şekilde mütevazi bir şekilde rükûsunu yapar. Ama mutlaka belin eğilmesi gerekiyor. Bel eğilmesi gerekiyor. Yani rükûya şöyle kafayı eğip beli bükmeden rükû olmayacaktır yani.
Yani erkeklerin yaptığı gibi yapacak ama dizlerini kıracak şeklinde özetlesek.
Yani yani rükû aynıdır. Erkekle kadın arasında rükû farkı yok. Bir defa onu bir şöyle kenara koyalım ve fin nisa diyelim. Ondan sonra kadınlar işte anlattığımız şekilde e, hareketlerini yapıp bu şekilde yapabilir. Yani yoksa hiç belini bükmeden, tekrar ediyorum, şöyle kafasını hafif eğip hiç rükû olmadı ki. Verkâ'u diyor Kur'an, rükû yapın diyor. Farz yerine gelmiyor.
Farz yerinden oynadı mı namaz olmaz hocam.
Farz yerinden oynadı mı namaz olmaz tabii. Farzı yerine getirmek gerekiyor.
Siz her zaman dersiniz binanın kirişleri kaldırırsanız bina yıkılır.
Ona erkan deniyor, erkan. Yani fıkıhta biliyorsunuz ona bu işin rükünleri, erkanları, erkan taşıyıcılar yani. Duvarı kırsan bir şey olmuyor ama kirişi kırdın mı bina yere iner. Namazın da rükünleri kıyam, kıraat, rükû, secde, celse. Bunlar nedir? Yani namazın olmazsa olmazı. Farklı bir şey konu açmış oldunuz. Namazda farzları iyi bilmek lazım. Allahu Ekber, tekbir. Ondan sonra kıyam. İşte kıyam, sonra kıraat, sonra rükû, sonra secde, sonra kade-i ahirete oturuş. Bunlarda bir noksanlık oluşursa, aa oldu ki adam gaflet etti, rükûya gitmedi. Rükün olmadı mı namaz gider. Şimdi bir insan ibadetlerdeki farzı bilmesi lazım. Mesela hacdaki farzları bildi mi gerisini kurtarır. Haccın farzı nedir? Efendim ihramdır. Efendim niyet etmesi lazım. Şimdi ondan sonra Arafat'ta vakfedir. Ondan sonra efendim tavafı ifadadır. Yani farz tavafıdır. Farz tavafı ne zaman? Bayramın birinci, ikinci, üçüncü, üç gün içerisindedir. Şimdi bu farzları yerine getirdi mi? Onun dışındaki yaptığı yanlışlar ne olursa olsun ceza ile o haccı kurtarırsın. Ama Arafat gitti mi? Hac gitti. Farz tavafını yapmadı mı? Bayram birinci, ikinci, üçüncü günü yapmadı mı? Yani veyahut da efendim Arafat'tan geldikten sonra, Arafat'tan geldikten sonra, Arafat'tan döndü, şeytanı taşladı, hiç tavaf yapmadı, hiç. Kabe'ye gitmeden Türkiye'ye döndü. Haccı olmadı. Hac gider.
Yani haccın üç tane farzı. Bunları bilmesi lazım. Farzı bildi mi gerisini kurtarır. Ya mesela sehiv secdesi yapıyorsun. Ama farz gitti mi sehiv secdesi yok. Farz gitti mi namaz gidiyor. Ya hacda da öyle. Şimdi hac günleri de geliyor. Onu da bu vesileyle izah etmiş olalım. Yani burada mesela adam hiç farkında olmadan uçağa bindi, Kabe'ye gitti. Yani ne te, ihrama girdi, ne telbiye getirdi, ne bir şey yapıldı falan. Hani ya böyle bir şey olmuyor gerçi. Görevliler Allah razı olsun hassas davranıyorlar. Hani böyle bir şey başa geldiyse o durumda tekrar mikata gitmesi gerekiyor. Mikata gitmesi, niyet etmesi gerekiyor efendim. Veya ihramsız geçtiyse o durumda orada tekrar Mekke'de efendim niyetini yaptırır, kurban kestirir. Kurban onu yapması lazım. Bir şekilde onun bir yapılması gerekiyor. Yani onu yapmadan efendim olmuyor. Ama mesela o niyeti illa yapacak orada. Yapıp kurban keser. Ancak mesela diyelim ki bayramın ikinci günü şeytanı taşlayacaktı. Taşlayamadı. Efendim taşlayamadı. Orada kurban keser. Bak telafiye gerek yok. O kurban onu kurtarıyor. He, bu mesele müstakil bir mesele.
Ha, hacla alakalı meselemiz değildi ama inşallah e, yerinde konuşmak yerinde konuşmak nasip olsun inşallah hocam.
Hacca, hacca başlayacağız. Ee, Allah konuşturdu. İnşallah yerinde konuşuruz ya.
Allah razı olsun.
Amin.